Tamam, bunu da alayım. İçeri geçin
Şuraya, sol tarafa alalım başkanım. Sol tarafa alalım. Sol tarafa. İçeri alın. İmzanızı atıyorsunuz.
Başkanım, başkanım.
Hadi teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam. Evet arkadaşlar, milletimize hayırlı olsun. Hadi görüşürüz.
Hadi buraya doğru yönel.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sakin gidiyor, problem yok.
Bunlar seri Hiç yok, çok seri.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bazı sandıklar kalabalık.
Hayırlı olsun efendim hocam. Kolay gelsin. Merhabalar. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Her şey yolunda. Kolay gelsin arkadaşlar. Elinize sağlık. Kolay arkadaşlar, hayırlı olsun oylarınız. Elinize sağlık.
Kalabalık burada hiç kimse yok.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Mahalle kalabalık herhalde buranın sandığı.
Kolay gelsin.
Elinize sağlık. Sağ olun. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Allah iyilik.
Sayın Vekilimiz Orhan.
Arkadaşlar kolay gelsin. İyi çalışmalar. Elinize sağlık. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Elinize sağlık efendim. Kolay gelsin.
Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Elinize sağlık arkadaşlar. Var mı bir eksik? Buyurun, buyurun, buyurun. Yan taraf.
Koruma memuru
Bekleyeceğiz. Sıra varsa bekleriz.
İskenderun
Allah'ını seveyim seni. Allah'ını seveyim seni. Evet.
Büyük bir mutluluk ve şereftir.
İşte kimlik numarası falan lazım oluyor mu?
Evet, hoş geldiniz.
Vekilim, bir saniye vekilim.
Tamam mı? Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Memleketimiz için hayırlı olsun. Elinize sağlık arkadaşlar.
Sağ olun. İmzanızı alalım.
Oturacak, oturacak.
Hayırlı uğurlu
Memlekete hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Ülkemize hayırlı olsun. Tabii ülkemiz için önemli bir gün. Ülkemizin geleceği adına vatandaşımız, aziz milletimiz tercihini yapacak, kararını verecek. Bundan sonraki süreçte Türkiye Cumhuriyetimizin 4 yıl, 4 yıl kimler tarafından, kimin, hangi iktidarın, hangi liderin, hangi milletvekillerinin yönetmesi doğrultusunda kararını veriyorlar. İnşallah ülkemizin geleceği adına, ülkemizin istikrarı adına, Türkiye'mizin dünyanın en güçlü ülke olması yolundaki çalışmaların devamı adına hayırlı neticeler çıkmasını ben temenni ediyorum. Okullarımızda, sınıflarımızda aileler gelen seçmenler çok rahat oy kullanıyorlar. Hiçbir problem yok, hiçbir sorun yok. Eksiksiz bir şekilde fazla bir kuyruk sırada olmadan huzur içinde vatandaşımız oyunu kullanıyor. İnşallah memleketimiz için hayırlı neticeler ortaya çıkacak. Çünkü bizim ülkemiz, bizim aziz milletimiz en güzel, en iyi yönetimlere layık. Onu da kendi kararlarıyla, tercihleriyle bugün ortaya koyacaklar. Ben seçimin ülkemize, İskenderun'umuza, Hatay'ımıza, aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum.